Bildiğiniz üzere 2020 yılının ikinci 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranı kadar emekliler Ocak ayında zam almışlardı. Bu maaş zamları emeklilik yaşına, kuruma, emekli maaşlarına göre farklılık göstermişti. Peki en düşük ve en yüksek emekli maaşları ne kadar oldu? Bu konuyu sizlerle detaylandıracağız. Siz de kendi maaşınızı bu maaşlar arasında kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere emekli zammı her yıl olduğu gibi bu yılda planlandığı gibi Ocak ayının başında bir önceki yılın son 6 aylık enflasyon oranında zamlanmıştı. Zam oranlarının netleşmesinin ardından emekliler için özel hesaplamalar yapılarak bazı tablolar oluşturulmuştu. Kim ne kadar maaş alacak belirlenmişti. Bu zamlarla beraber en düşük emekli aylığı 2000 öncesi SSK emeklisinde 2233 TL'den 2420 TL'ye, en düşük esnaf Bağkur emekli aylığı 1627 TL'den 1763 TL'ye, en düşük tarım Bağkurluya 1534 TL'den 1662 TL'ye kadar maaşı yükselmiş oldu arkadaşlar. Peki SSK'dan 2000'den sonra emekli olanlara ne olmuştu? Normalde 1447 TL olacaktı. Ancak geçen yıl Nisan ayında en düşük emekli aylığı 1500 TL'ye yükseltilmişti hatırlarsınız. 2000 sonrası SSK emeklilerinin normal emekli aylığı 1500 TL'yi aşıncaya kadar yeni zam ne yazık ki verilmeyecek. Hatırlarsınız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en düşük emekli maaşını 1500 TL'ye eşitliyoruz demişti ama bunu hazine desteğiyle yapacağız demişti. Yani normal kendi maaşları yükselmiyor arkadaşlar. Ne zamanki gelen maaş zamları 1500 TL'yi geçer, o zaman emeklilere maaşlarına enflasyon zammı yapılmaya başlanacak. Tabloda da gördüğünüz gibi SSK 2000 öncesiler 2233 TL alırken 2420 TL'ye çıkmış. 2000 sonrası 1500 TL alırken yine 1500 TL almaya devam edecekler. Bağkur esnaf emeklisi 1627 TL alırken 1763 TL'ye çıkmış zammı. Bağkur tarım emeklisi 1534 TL alırken maaşı 1662 TL'ye kadar yükselmiş. Umuyoruz özellikle şu hazine desteğiyle 1500 TL'ye tamamlayan emekli maaşları biraz daha yükseltilir. Umuyoruz 1500 TL hazine desteği olarak verilmez, kendi maaşları üzerinden 1500 TL hesaplanır arkadaşlar. Burada bir ayrımcılık oluyor bizce. Diğer maaşlar atarken enflasyon zammı gelen bu maaşlar ne yazık ki artış göstermiyor. Bizce burası biraz yanlış bir uygulama olmuş. Sizin düşünceleriniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünden bizlerle paylaşabilirsiniz.